Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, deprem bölgesinde enkaz kaldırılıyor. Hurda, demir ne varsa hepsi Erdoğan'a yakın iş adamına gidiyor. 14 milyar dolarlık bir vurgundan bahsediliyor. Günün öne çıkan haberleri başlıyor. Yayınımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. Haberler gelsin. Efendim, Balıkesir'in Bigadiç köyü. Bu köy Alevi köyüymüş. Kılıçdaroğlu'na %99.78 oy çıkmış. Tarihi bir rekor kırmışlar. Tabii köyün yolları kötü. Yollarının yapılmasını istiyorlar. Muhtar belediye başkanına demiş ki, AKP'li belediye başkanına, bizim yolları ne zaman yapmayı düşünüyorsunuz? AKP'li belediye başkanı da demiş ki, kime oy verdiyseniz gidin ona söyleyin. Tabii şimdi CHP'li milletvekili gitmiş oradan bağırıyor. Efendim bu nasıl yüzyıl kardeşim, Türkiye'nin yeni yüzyılı dediniz. Böyle şey mi olur? Size oy vermeyene hizmet götürmüyorsunuz falan filan. İyi de 23 senedir aynı muhabbet devam ediyor. Yeni mi aklınıza geldi bu? He? Yeni mi bu? Zaten bu zamana kadar o yollar yapılmamış. Ha Alevi olduğunuzdan dolayı, Alevi köyü olduğunuzdan dolayı, ha da muhalif olduğunuzdan dolayı fark etmez ki. Alevisi, Sünnisi fark etmiyor. Adam muhalife hizmet etmiyor. Ediyorsa da aksatıyor bir şekilde. Yani bir ayda yapması gereken şeyi 5 ayda yapıyor, insanlar mağdur oluyor. Yani hizmet aldığına insanı pişman ediyor. Şimdi burada benim düşündüğüm şey şu. Tabii ki yanlış, evet yanlış. Ama dün deprem oldu, Hatay havaalanı ne oldu? Bozuldu değil mi? Yollar çöktü möktü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İzmir'i, şusu, busu, Adana'sı gittiler. Hatay Havaalanı'nı yaptık diye reklam üstüne reklam, Ekrem İmamoğlu'su, Kılıçdaroğlu'su falan filan. Tamam. Gidin abi bu yolları da yapın. Oraya yakın belediye, CHP'li belediye, hangi belediye varsa malzemeyi göndersin, arabayı göndersin, oranın yollarını yaptırsın. Bu insanlar size %99 oy vermişler. Tamam. O hizmeti siz götürün onlara. Devletin kasasından para alıyorsunuz. Kendi belediyeleriniz var. Götürün. Abi ne alaka? Çok alaka var. Eğer sen buradan kalkıp İstanbul'dan gidiyorsan Hatay'a, Hatay Havaalanı'nı tamir etmeye, İstanbul'dan kalkıp Balıkesir'e, Bigadiç'e, o köye de gidersin. Oraya asfaltı dökersin. Dökeceksin de. Heh. Bunu da bir şekilde halkına anlatacaksın. Size de böylelikle bir reklam çıkmış olacak. Bunu da kullanın. Bunu da biz mi öğretelim size? AKP hizmet etmiyor. Etmediğini zaten biliyoruz. Etmediğini zaten biliyoruz kardeşim. Yani.
Ya birazcık mantıklı olalım arkadaşlar. Gidip Hatay'a, Hatay Havaalanı'na o asfaltı döktüğünde, o yolu tamir ettiğinde İstanbullu'nun vermiş olduğu para nasıl gidiyorsa gitsin Balıkesir'e, İzmir yapsın veya ne bileyim orada Adana yapsın. Birileri gitsin yapsın orayı, CHP'li belediyeler. Oradaki insanların parası oraya da gitsin. Hizmet hizmettir. Kendi reklamını böyle yaparsın. Ya da devletin kasasından almış olduğunuz CHP olarak para var. Değil mi? O paradan belli bir bölümünü buralara harcayın, yaptırın. Yani. Kime ne anlatıyoruz? Şimdi biz böyle dedik ya. Böyle dedik diye bayağı bir şimdi tepki gösteren. Ne alakası var, AK Parti'nin yapması lazım. Ülkeyi yönetiyor. Ya kardeşim yapmıyor adam. Yapmıyorsa adam ne diyeceğiz adama? Yapmıyor. Yapmıyor adam, ne yapalım yani? Sen diyorum git yap, reklamını yap. Efendim Bilal Erdoğan'ın rüşvet haberi. Hani İsveçli firma mı? Bir firma Türkiye'ye girmek istiyor. Efendim siz bize kol kanat gerin, destek olun. Bu alkol metreler midir, alkol ölçer setleri Türkiye'de satalım diyor. Bununla ilgili bir haber. Tabii milyonlarca dolar rüşvet vereceğiz demişler. Sözde Bilal Erdoğan kabul etmemiş. Tamam mı? Ama bu haber yapıldıktan sonra Reuters tarafından baktık Türkiye'de yer yerinden oynadı. İçişleri, Dışişleri Bakanlığı, İletişim Başkanlığı, herkes birbirine sallıyor, saldırıyor. Bu hainliktir, bu bir darbedir. AKP'nin yandaş gazetecileri çıkıyor, bağırıyor. Zaten bunların amacı Erdoğan'ın üzerine gelmek, Bilal Erdoğan üzerinden yürüyorlar diyor. Ya kardeş, iyisiz, hoşsuz da. <laughs> Ya adam zaten haberin içerisine koymuş. Rüşveti almadı demiş. Niye bu panik? Niye bu panik? 11-12 tane haber kanalına yasak gelmiş. Tabii. Herkes saldırıyor. Herkes karalıyor. Şimdi Reuters açıklama yapmış. Biz haberimizin arkasındayız. Bu ne demek oluyor? Yani yeni belgeler gelirse paylaşacağız. Haberiniz olsun. Ona göre savunma mekanizmanızı oluşturun. Yeni belgeleri biz paylaştığımızda bir anda paniklemeyin, bir anda korkmayın. Aynı performansı biz yeni belgeleri paylaştığımızda da gösterin demeye mi çalışıyor? Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz? Benim Bilal Erdoğan'ıma, reisimin biricik varisine ne diye saldırıyorsunuz oğlum? Tabii bunlar sizin liderleriniz gibi haram yemiyorlar. Bir oturuşta domuzu götürmüyorlar. Bu da zorunuza gidiyor değil mi? Ey yavrum ey. Çatlasanız da patlasanız da Erdoğan. <laughs> Ciddi olalım. Lütfen. Ciddi olmak zorundayız. Allah başımızdan eksik etmesin. O olmasaydı Türkiye bu hale gelemezdi. Büyük bir başarı. Tabii. Bir ikincisi, ya kardeşim, senin kitlen bu haberi zaten kale almıyor. Bu haberi duysa dış güçler, dış mihraklar saldırıyor diyor. Yani sen niye yayın yasağı getiriyorsun da dikkat çekiyorsun? Milletin haberi izlemesi için elinden geleni yapıyorsun. Aa bu neymiş ya, yayın yasağı geldi bir bakayım demesine sebep oluyor. Ne gerek var, sal gitsin. Oğlum bu millet 17-25 Aralık hırsızlık, yolsuzluk olaylarını görmedi. He? Görmedi. 15 Temmuz'dan sonra bu milletin çoluğu çocuğu köprüde boğazı kesildi askerinin, kale almadı. Neyin kafasını yaşıyorsunuz siz? Sedat Peker çıkmış, video çekmiş, paylaşıyor. Milletin umurunda değil. Muhammed Yakut'un videoları bir kenara dursun. Ali Yeşildağ'ın videoları bir kenara dursun. Hiçbiri bu milleti ilgilendirmiyor. Millet kale bile almıyor. Gidiyor oyunu veriyor, destekliyor. Bu tarz haberler aslında Erdoğan'ın oyunu artırır. Dış güçler, dış mihraklar saldırıyor diyerek böyle yayın yapın, böyle haber yapın. Bunu da biz mi öğretelim? Direkt sen haberi yasaklarsan lan bu işte bir iş var ki bunlar yasaklıyor oluyor. Ya, bunca yıldır koltuklardasınız ya. Allah Allah, birazcık uyanık olun kardeşim ya. Efendim malum sokakta avukatın bacağını kıran polis memuru vardı. Maserati arabaya biniyordu. 8-9 milyonluk arabaya. Bunun eşi aslında iş kadınıymış. Zayıflama çayı satıyormuş. Maserati almış, 3 tane villa almış, bir tane dükkan almış falan. Bayağı zenginler. Tabii millet sorgulamaya başladı. Yani zayıflama çayı satıp nasıl bu kadar mal varlığı ediniyorsun? Biz de bunun haberini yapmıştık. Şimdi bu polis arkadaşı açığa almışlar. Tabii yani bir anda yüklenirseniz, üzerine giderseniz bir açığa geç, açıkta kal biraz tabii. Zaten denizi sever, hazır deniz mevsimi, tekne turları severler tabii. Git tatilini yap, seni açığa alalım. Orada takıl, bir kış gelsin, havalar soğusun. Bu millet neleri unutmadı, seni de unuturlar, tekrardan göreve gelirsin. Mantıklı mı? Mantıklı. Yani ilk bu haber çıktığında bu adam açığa alınmıyorsa, avukatı trafikte darp ettiği için açığa alınmıyorsa, üzerine bir hafta iki hafta konuştuktan sonra villalar, evler, işte dükkanlar, Maserati arabalar, zayıflama çayı satma muhabbetleri, bunlardan sonra bu oluyorsa dönüp bir sorgulamamız lazım ya kardeşim. Nasıl güveneceğiz biz bunun açığa alınma muhabbetine? Aldın açığa. Alıp almadığını bile bilmiyoruz. Sadece açığa alındı diye bir haber. Gidip bunu inceleyecek, ya bu adam nerede çalışıyordu bir bakayım orada mı değil mi diyecek biri var mı? Yok. Bitti.
Ya böyle bir ülkede yaşıyorsunuz siz. Kim, hangi gazeteci gidecek? Düşünseniz abi, sokak ortasında Şanlıurfa'da bir tane çocuğu almış 70 yaşındaki bir adam ve taciz ediyor. İstismar ediyor. Haberi yapan gazeteci gözaltına alınıyor. Sosyal medyada tepkiler gelince serbest bırakılıyor. Sokakta senin çocuğuna bu yapılıyor. Haberi yapan gazeteci gözaltına alınıyor. Hangi gazeteci cesaret edip gelip de bu polisin göreve devam edip etmediğini öğrenecek? Hangi gazeteci bunu haber yapabilecek? Kim yapabilir? Devam ediyorsa tabii. Hey yavrum ya, birbirimizi kandırmayalım kardeşim. Birbirimizi kandırmayalım. Düşündürücü. Duygusal moda girin. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan 2 gündür sosyal medyanın gündeminde basket oynuyor. Efendim 30 saniyelik bir video üzerinden her gün yeni bir analiz yapılıyor. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan videonun içerisinde bir gündüz bir de gece çekim yapıldığına dair şüphelerin olması hepimizi tedirgin etti. Ne oldu acaba diyoruz. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan sırf 20 saniyelik bu videoyu verebilmek için hem sabah hem de akşam çekim yapmak zorunda mı kaldı diyoruz. Yoksa reisimizi çok yordular. Sırf bu videoyu alabilmek için 5 saniye ayakta tuttular gündüz. Sonra 5 saniyede akşam ayakta tuttular ve bu videoyu mu tamamladılar diyoruz. Kütük ağlıyordu. Neyse. Efendim, videodan reisimizin ne kadar mübarek bir zat olduğunu, cennet ehli olduğunu, alim ulema olduğunu görmüyor musunuz? Ya. Eline basketbol topunu aldığında arkadaki camlar aydınlık. Ne oluyor? Allah'ın nuru reisimizle beraber her tarafı aydınlatıyor. Top elinden çıkıyor, arkadaki camlar karanlık. Ya işte görüyorsunuz. Allah buradan bize ne mesaj veriyor? Bunu almamız lazım. Ve bunu gören AKP'liler, Allah gibi adam, peygamberden sonra gelen yeni peygamber diyor.
<laughs> Ya abi Allah aşkına ya. Lan şu 30 saniyelik videoyu çekmek için ne yaptınız acaba? Ya kaç günde çekildi acaba bu video, merak ediyorum. Yani muhtemelen bu videonun gündüz olan kısmı yıllar öncesine ait. Gece olan kısmı da demek ki yeni. Yani yıllar önce böyle gidiyor, sektiriyor topu. He. Gece olan kısmında da şu anki durum. Yani aylar önceki durum. Veriyorlar eline topu, aynı kıyafetler, attırıyorlar. İki videoyu birleştiriyorlar. Bakın ne oldu? Güzel bir video. Ya orada Mehmet Şimşek biraz dikkatimi çekti arkadaşlar. Çünkü Mehmet Şimşek'in o zamanki haline bakıyorum. Normalde basket oynuyorlar. Basket oynadıkları için insan terler. Mehmet Şimşek de benim gibi kel. Kel olduğu için terlediğin zaman ne olur arkadaşlar? Bir böyle bir aydınlanma olur. Kafada böyle bir parlama olur. Ama Mehmet Şimşek'te bir parlama yok. Mehmet Şimşek Nurettin Nebati'den görevi devraldığındaki haline dikkat edin. Kafa parlıyor. Ama basketbol oynuyor, terlemiş adamın kafa parlamıyor. Sizce de tuhaf değil mi? Bu da neyi gösteriyor? Videonun gerçekten farklı farklı zamanlarda çekildiğini gösteriyor. Bu video bu kadar önemli mi? Değil. Yani bu video üzerinden ne planlanıyor, ne amaçlanıyor orasını hala anlamış değilim. Yani ama bilmiyoruz yani. Vardır bir fikirler, bir düşünceleri vardır bunların ya. Gerçekten bir şey planlıyorlar ama yani mantıksız geldi bana. Yani ne yapmaya çalışıyoruz? Bana ne lan, adam basket oynuyormuş. Bize ne? Bizi ne ilgilendirir yani? Tuhaf. Zamcıkçı geldi zamcıkçı. Hu hu. En güzel aşklar reisinizin zamcığıyla başlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Efendim 2 haftadır benzine motorine zam geliyor. Ufak bir sessizlik oldu. Kimsenin çıtı çıkmadı. Şimdi yeni zamcık haberi geldi. Hepimiz mutlu olduk. Hepimiz sevindik. Zamcığa doymuyoruz. Reisimiz koydukça coşuyoruz. Hopluyoruz. Allah senden razı olsun reis. Sen koy. Yeter ki sen koy diyoruz. Reisin en sevdiğim özelliği şu arkadaşlar. Koyarken ayrım gayrım yapmıyor. Benden olana az koyayım. Benden olmayana çok koyayım demiyor. Hepimizi eşit koyuyor. Bu da hepimizi mutlu ediyor. Şimdi malum benzin fiyatlarına pazartesiden itibaren 2 TL 11 kuruş. 2 TL 11 kuruş zam gelecek arkadaşlar. 2 lira.
Tamam mı? Motorine zam yok şu an. Efendim 2 liralık zamdan sonra malum benzin fiyatı ne olacak? 26 lira. İstanbul'da 26.50, Ankara'da 26.60, işte İzmir'de 26.68 falan. Motorin şu anda İstanbul'da 23, Ankara'da 24 küsür, İzmir'de 24 küsür. Allah'ın izni inayetiyle reisimizin zamcıklama zevkiyle beraber ne olacak? Ona da zam gelmesini bekliyoruz. Baba yetmez. Kudüs düşseydi daha mı iyiydi? He? Mescid-i Aksa düşseydi daha mı iyiydi? Şam düşseydi daha mı iyiydi? Suriye düşseydi daha mı iyiydi? He? Bu zamları gözünüz görmesin. Bunlar hiçbir şey arkadaşlar. Daha ne zamcıklar gelecek. Daha nasıl bizi hoplatacaklar? Nasıl zıplatacaklar? Bekleyin göreceksiniz. <laughs> İşte bu. Reis işte bu. İşte bu. Devam. Devam. Acıyana kadar devam. Ağlatana kadar devam. Sana oy verdim Allah belamı versin diyene kadar devam reis. Devam. Efendim şarkıcı Karsu Hatay'a gelmişti depremin 3. günü. Hatay'da hala enkaz kaldırılmamış. Ya kardeşim depremin üstünden 5 ay geçti hala bu enkazı kaldıramadınız demiştik. Meğerse olay bambaşkaymış. Bugün Cevheri Güven'in videosu gerçekten bu demir muhabbetinden, enkaz kaldırma muhabbetinden, olayın içerisinde dönen paracıklardan ve buradaki ballı kaymaklı işin hangi iş adamına gittiğinden bahsediyor. İzlemiş olan kardeşlerim zaten biliyorsunuz, bu haberi geçebilirsiniz. Ama izlemeyen kardeşlerim, malum 3 milyon evin yıkıldığı söyleniyor. Ev başı toplam demir maliyeti arabalarından tut da evin içindeki her şeye kadar 14 ton deniyor ve bir hesaplama yapılıyor. Toplamda depremin maliyeti yani demir olarak, hurda demir olarak 36 milyon ton. Peki bu enkaz nereye gidecek? Bu demir tabii ki Tosyalı'ya gidiyor. Tosyalı'nın hem Adana'da hem de Hatay'da demir eritme fabrikaları varmış. Günde 250 kamyon, 6 milyon 500 ton mu? Öyle bir şey. Artık bu fabrikalara bu demiri taşıyor. İşin tuhaf tarafı öyle bir çökmüşler ki diyor Cevheri Güven, kimseye oradan kibrit çöpü dahi aldırmıyorlar. Ev senin evin, enkaz var ama eşyalar sağlam veya hafif hasarlı, ağır hasarlı eşyaları almak istiyorsun ama buna müsaade etmiyorlar.
Demir dahil ne varsa hepsini alıyorlar. Bunlardan birisi de dönerci Ali. Hatay'da adamın döner dükkanı var. Ağır hasarlı bina. Dükkandaki malzemelerini almak istiyor. Adama kendi malzemelerini, kendi dükkanındaki kendi malzemelerini 70 bin liraya satıyorlar. Adam da bir gece yarısı çocuklarıyla beraber kendi dükkanını yağmalıyor. Yani kendi dükkanında adama hırsızlık yaptırıyorlar, diyor Cevheri Güven. Ve bu para normalde diyor ki devletin kasasına girmesi lazım. Değil mi? Sonuçta burada 3 milyon ev yıkıldıysa bu evleri kim yapacak? Hazine yapacak. Hazine kimin parası? Milletin parası. Milletin cebinden vergilerle bu para alınacak. Ne olacak? Depremzedelere ev yapılacak diyor. Tamam. He, o seçimde Erdoğan'a oy veren depremzedelere ev yapılacak bizim cebimizden, öyle mi? Peki buradaki hurda ne olacak? Hurda tabii ki diyor ki Tosyalı'nın cebine, Erdoğan'ın cebine gidecek diyor. Çünkü ganimet olarak görüyorlar diyor Cevheri Güven. Bana göre öyle mi? Hayır. Ülkenin sahibi Erdoğan'sa, ümmetin lideri Erdoğan'sa, peygamberimizse, haşa Allah'ımızsa, yani sonunda söz sahibi de o, demir de onun, beton da onun, canımız da onun, kanımız da onun. Yani bu niye ganimet olarak reisimize gitsin ki? Sayın Cevheri Güven, seni kınıyorum.
Tayyip Erdoğan var mı başka? Allah Allah gibi adam.
Seni kınıyorum. Millet ona Allah diye tapıyor. Yani yerin göğün sahibi Allah, değil mi? İnanıyoruz Allah'a. Şimdi Allah bu dünyadaki ağaçları kaldırdı, aldı, götürdü. Ne diyeceğiz? Allah'ın cebine gidiyor ganimet olarak mı diyeceğiz? Haşa ve kella. Adamlar da bunu Allah diye tapıyor. Deprem olmuş, 3 milyon ev yıkılmış. Evin hurdası ganimet olarak benim reisimin, dünya liderimin, yeryüzünde AKP'lilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı Recep Tayyip Erdoğan'ımın cebine mi gitmiş oluyor? Velev ki gidiyor. Diyelim ki doğru. Namazında niyazında adam. En azından namaz kılanların cebine gidiyor. Ya Şevki Yılmaz demedi mi kardeş? Ya 700 ton altın var, ne yapacaksınız, bu hırkızlara mı bırakacaksınız? Harcayın gitsin, yiyin için gitsin demedi mi adam? Daha neyi konuşacağız biz? <laughs> Allah aşkına. Daha neyi konuşacağız? Ülkemin fakirleri Topkapı Sarayı'nı gezmeye gitmişler.
Tabii orada büfelerde otururuz. Güzel soğuk limonatamızı içeriz. Çayımızı içeriz demişler. Ama kazık fiyatları görünce rahatsız olmuşlar. Fiyatları midelerine oturtturmuşlar. Bir de üstüne video çekmişler. Sosyal medyada paylaşmışlar. Rahatsız olabilirsin. Olabilirsin. Fakirsin ondan dolayı. Ama herkes mutlu. İnsanlar oturuyor. Alıyor. İçiyor. Yiyor. Efendim bir tane cips 70 lira. Bir tane cips. Markette 15 liralık cips orada 70 lira. Limonata 300 milimlik o büyük limonata bardağı var ya. Özel limonata bardağı diyorlar. Onunla 98 lira. 100 lira bile değil. 100 lira olsa alamazdı. Tamam. Schweppes meyve suyu 50 lira, 60 lira, 70 lira. Meyve suları böyle başlıyor. Çikolatalar 40 lira, 50 lira. Neymiş? Soygun varmış. Oğlum toplasan 3 dolar, 4 dolar. 2 euro, 3 euro. Yani senin paran değersizse, senin alım gücün düşükse, yani millet ne yapsın, esnaf ne yapsın?
Suyu da soğuk değil.
Soygun var. Bildiğiniz soygun var.
Onu bırak, onu bırak. O yok.
Yeme, aç kal, yeme. 70 lira o ne ya?
Yok ya, şeyler ne kadar içecekler?
Limonata.
3 tane soğuk olsun ama. 3 tane soğuk alabilir miyim? Var mıdır abla orada? Sen çilekli çek. Al abi.
Şiveps'e bak 90 TL. Hua Post 57. 100 lira.
Diyor ki soğuk da tam soğuk değil yani. Al anne. Ne veriyorsun anne?
Ben şimdi bunu ne yapacağım biliyor musun?
Topkapı Sarayı'na turist geliyor. Cebinde parası olan geliyor. Senin gibi fakir gitmiyor ki. Allah aşkına. Arada böyle fakirler gidiyorlar orada durumdan rahatsız oluyor. Olmayın kardeşim rahatsız. Ya İstanbul'da sıradan bir kafe ya, sıradan bir kafe. Şu kadarcık normal tost ekmekleri var ya, A101'den BİM'den alıyorsun dandik. Ondan kaşarlı bir tost istedik. Ne olabilir ki dedik. Fiyata da bakmamıştık. İyi ki bakmamışız. 150 lira. 150 TL. İki tane ekmeğin arasına bir tane kaşarı koymuş. La sucuk bile yok. At eti eşek eti olsun. Fark etmez. La sucuk bile yok ya. 150 lira fiyat dedi. Bir tost.
Sen gitmişsin Topkapı Sarayı'na. Yani bırak da bu fiyatlar olsun kardeşim. Sen fakirsen biz ne yapalım? Dön ülkeyi bu hale getirene söyle söyleyeceğim. Hem oy veriyorlar, bu adam için söylemiyorum, bilmiyorum kime oy verdiğini. Hem de kalkıp fiyatları görünce bağırıp çağırıyorlar. Neden fiyatlar böyledir diye sorduğumda da ben Erdoğan'dan kaynaklandığını düşünmüyorum. Erdoğan ne yapabilir ki? Yemiyak diye bilerek yapıyorlar. He. Madem yemiyak diye bilerek yapıyorlar o salakana. Erdoğan müdahale etsin, dünya lideri ya. Ey çekiyor, müdahale etsin. Niye etmiyor? Sen yeme diye mi? Yemeni mi istemiyor? Bunu düşünecek işte. Et, et, et yiyeceksin. Protein alacaksın. Düşüneceksin. Makarnayla bu kadar kardeş. Yapacak bir şey yok. Aç kalacaksın. <laughs> Emeklilerin gözü kulağı zamcık haberinde. Asgari ücrete ne kadar zamcık yapacak reisleri diye dört gözle bekliyorlar. Efendim Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde vatandaşa mikrofon uzatmışlar. Emekli bir kardeşimiz. Asgari ücrete ne kadar zam yapıldıysa bize de aynı oranda zam yapılsın. Az veya çok demiyorum. Ben de bir şeyler almak, yemek istiyorum. Biz de düzgün bir zam istiyoruz. Sonra oradan engelli maaşı alan başka bir emekli de demiş ki 3000 lira bile verse yetmez. Ay. Baktım dedim ya Osmaniye Kadirli'de seçim sonuçları nasıl? %62 Erdoğan. <laughs> Hey yavrum hey. Reisiniz size güzel bir zamcık yapacak. Siz merak etmeyin. O iş reiste %62'yi verdiysen güzel bir zamcığı hak ettin. Ama asgari ücretine mi zam yapılır? Emekli maaşına mı zam yapılır? Ya da alacağın ürünlere mi zam yapılır? Orasını reisimizin takdirine bırakıyoruz. Tabii. Beter ol. Beter ol. Recep Tayyip Erdoğan.